Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyoruz.
Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün Minecraft, ay Minecraft değil. Bugün Brawl Stars oynuyoruz Minecraft'la beraber. Girdin mi kral?
Hiper şarj şey var.
Beyler girdin mi?
Kime geldi? De abi bu ben bu
Girdin mi Mehmet Alp?
girdim de bir dakika davet etme bir.
Tamam giriyor. Gel gel.
Dedi ki davet, davet etme dedik iki dakika ya.
Arkadaşlar. Şimdi Hazine Avı diye bir mod gelmiş, onu oynayacağız. Modun da mantığını tam biz de bilmiyoruz arkadaşlar. Yani öyle söyleyeyim size. Şu anda şöyle haritasına bakalım. Helal hazine kapmaca diye bir şey açtım.
Gördüm.
Arkadaşlar. Şimdi ben Leon alacağım. Ya Leon çok kısa ya.
Ertuğ yarın doğum günüm bu arada. Arkadaşlar yarın doğum günüm. otuz bir Ekim yani.
Sana Fenerbahçeli uçlu kalem alayım mı? Sever misin?
Valla doğum günüm tamam Roblox olacak haberin yok.
Ne alayım sana?
Hey yardım edin
Ya abi.
He.
Video çöp oldu ya.
Niye?
Osuruk dedi. Yüklenmez ki. YouTube'un kuralları kurallarına aykırı.
Oğlum Bakir Kertenkele otuz bir çekerek videoya giriyor. Ondan bir şey olmaz.
O, o özel YouTube'dan çekiyor. Telefondan da çekmiyor. Direkt YouTube'dan çekiyor.
O zaman ondur.
Çıktınız mı videodan? Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Hazine avı oynuyoruz.
İnternet gitti. Bir dakika arkadaşlar. Hemen geç. Coco Melo Capibari Coco Belo Shiba Bananini Tortugini. Ertuğ yaptık.
Birinci maçımız Zafer'le şey arkadaşlar.
Arkadaşlar. Evet.
Lolli lolli.
Arkadaşlar şöyle videomuzu açalım bakalım.
Tırın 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 tırın.
Ömer telefonumu getir Ömer. Ömer.
Da da. Topolino coco minu capibari coco be.
Evet arkadaşlar şu anda maça devam ediyoruz. Mehmet Alp Nani, ben Mortis, şey Otis de bir tane tanımadığımız biri. Görünmezlik geldi arkadaşlar. Arkadaşlar. Nani öldür, Nani öldür. Arkadaşlar şu anda
Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
geldim geldim.
Ertuğ.
Aldırmayın, aldırmayın.
Canım aşırı az.
Rakipte de Nani var oğlum ya. Evet arkadaşlar. Şu anda çok yakından tank görünmez oldu, sıkıntıdayız. Burada burada burada. Acil yardım, acil yardım.
Ondan öldürdü beni.
Acil yardım. Acil yardım. Bak acil diyorum abi. Abi acil abi. Dikkat dikkat, yukarıdan Nani var. Uy.
Boşuna nane oynamıyoruz.
Mükemmel oldu. Arkadaşlar bu maç biraz zor geldi. Ben burada kolay kolay oynamam. Geldi geldi, tank geldi. Nani var bizim adamın orada.
Ertuğ öleceğim. Ertuğ, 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 koşmayı unuttum.
Bitti bitti. Bitti. Güzel atalım arkadaşlar.
Da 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 da. Tekrar oynasana.
Zor açalım arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, benim önce güzel.
Arkadaşlar Griff'i yükseltip Chris oynayacağım biraz.
Evet arkadaşlar geldik. Ee, ben şimdi şey almayı düşünüyorum. Ne onun adı? Otis. Evet, burada. Baba.
Dur ben de çıktım.
Baba burada. Baba burada arkadaşlar.
Wow. Arkadaşlar başlıyoruz arkadaşlar.
Evet. Karşı takımda Angelo, Brock ve Bull var.
Nani miydi? Neydi bunun adı? Nani değil. Onun adı neydi ya? Mina'ydı. Heh, Mina.
Bizim takımda da Mina, Otis ve şey var, Griff. Griff Mehmet Alp, Otis benim.
Oo, adam dibimde. Tamam tamam tamam. Şurada biri vardı sanki.
Kesin kesin.
Aynen.
Burada burada Brock var, Brock.
Geç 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 geç. Bismillah.
Kesin kesin.
Ya boşa gitti. Hayır.
Boşalttım.
Dikkat, Angelo var. Angelo. Angelo diye yazılıyor diye Angelo dedim bu arada, yok.
Burada bul var.
Öldürdüm. Tamam, öldürdüm. Bul geliyor.
Gelsin gelsin, geleceği varsa geleceği de var.
Ne diyorsun?
Tamam, gel öldürdü. Orada şey var. Helal. Arkadaşlar şurada çıkacak. Oradaki bunu öldü. Angelo aldı, Angelo aldı.
Dikkat!
Aldık aldık maç bizde. İmkanı yok, öldüremezler.
Bu maç bizde.
Bitti arkadaşlar. Kolay modmuş. Yani bu video bu modu oynayacağız.
Güzel bir şey geldi mi? Oyuncu ratı geldi de nasıl bir şey? Yıldırım için geldi. Yıldırım gelmiş ya.
Şu anda şunu ekliyoruz. Hazırlar. Evet arkadaşlar, bu maç haritayı oynayacağız. Ama şimdi bir üç tur falan şey oynayalım. Sıcak bölge. Ay sıcak. Sıcak bölge doğru söyledim.
Duello neydi? Duello oynayalım.
Derle tek kişi.
Oynayak mı azıcık?
Tek kişi tek.
Karşı mıyız?
Tek oynanmıyor. Bak.
Dene bir.
Bak büyüklüğünü.
Hı.
Arkadaşlar biz en iyisi şey oynayalım.
Knockout.
Ee, arkadaşlar bir, bir dakika Mehmet Alp'in kardeşi ve Ömer diye bir kuzenimiz var. O da gelecek. beşe beş şey oynayacağız. Knockout. Hemen bir dakika hemen geliyoruz. Bye. Ömer gir.
Tamam.
Rüzgar'ı da seslen.
Şöyle durdurayım. Tamam arkadaşlar, Ömer de geldi. Şöyle. Ömer sen bende kayıtlı mıydın?
Rüzgar bağırmıyorsun, anlamıyorsun. Ekle. Evet arkadaşlar şu anda onlar da oyuna girdi.
Söyleyeyim mi bir şey?
Ömer'e ekledik.
Ömer senin adın ne?
Tomar diye bir şey de onun için.
Tomar yedi yüz elli üç. Ben değil.
Abi girdim.
Bir dakika arkadaşlar şuradan.
Arkadaşlar kostüm çıktı.
Şuradan.
Lan bu ne?
Ver.
Arkadaşlar şu anda şey ekliyoruz.
Şöyle.
Tabiatın.
Dur bir dakika.
Tabiatın. Tabiatın.
Bir dakika Rüzgar'ı ekleyeceğim. Rüzgar gönderdim.
Dur. Tam bir dakika. Q R kodumu aç.
Ömer.
Bir dakika arkadaşlar.
Şu anda Ömer'i bekliyoruz arkadaşlar. Rüzgar'ı da ekledik. Sesini biraz kısın.
Şu anda Ömer'i bekliyoruz.
Tamamdır. Oldu.
Yolla.
Yiğit Efe mi seninki?
İstek yolladım. Evet.
Evet Efe.
Babamın şeyi şey. Babamın hesabı Tomar yedi yüz elli üç.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar başlıyoruz o zaman. Hadi başla. Ya durun bir dakika.
Başla değil.
Kim Rüzgar sen başka bir şey istersen.
Arkadaşlar bir dakika bir şey seçeceğim.
Benden ne alıyorum?
Ömer tam masam tek.
Ömer sen şey seç.
Bir dakika arkadaşlar bir şeye bakacağım az önce.
Bu al bu. Bu bu bu.
Dur yükselteyim arkadaş.
Evet arkadaşlar şu anda Ömer de geldi.
Ana oğlum böyle şey etrafta bir animasyon falan çıkıyor ya, sizde de çıkıyor.
Evet hadi.
Evet hazır ver.
Evet arkadaşlar şu anda maça başlıyoruz.
Hazır verdim. Başlıyoruz o zaman.
Rüzgar yüzünden şey yaptım.
Ne oldu? Rüzgar ezemiyor.
Tamam arkadaşlar şu anda maça girdik.
Başlıyoruz.
Arkadaşlar.
Knockout oynuyoruz, ölmeme, ölmemek önemlidir.
Makas mı?
Oo yük de var lan bunda. Bu biraz değişik ha.
Ben sen bu değil mi?
Dur yapma biliyorum.
Direkt ortaya boş koşun. Yük falan var yani.
Tamam. Lan beni ışınladı arkaya.
Ortadaki yükleri almışlar büyük ihtimalle.
Aynen almışlar.
Ama
sekiz bit.
Arkadaşlar ben öldüm.
Ben sekiz bit öldürmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle.
Colt, Colt.
Arkamda kod var, arkamda kod var.
Adamlarda Colt zor. Colt zor.
Tek attım, ne zoru.
Oğlum senin ultin çok vuruyor. Tek Poco kaldı. Poco Poco.
Nerede Poki?
Poco tam dibimde öldürecek beni.
Pokatito, Pokatito, Pokatito.
Öldürdü. Öldürdü öldürdü beni.
nerede
Beni
Adam hadi gel
arkadaşlar?
öldürdü.
buraya.
Neden sen tek sen kaldın?
Biliyorum.
Mehmet Alp.
Canım az benim, canım az bu karakter.
Bana ver, bana vermek ister misin?
Yok yok yok. Şöyle.
İnce ince detaylar dur.
Mehmet Alp kaç?
Şöyle.
Arkadaşlar şu anda çok heyecanlı Mehmet mi adam mı?
Ben.
Aldık aldık aldık.
Ben Mehmet Alp yendi arkadaşlar.
Yendik arkadaşlar.
Nani'yi bu yüzden seviyorum arkadaşlar.
İkinci turdayız.
Değişik bir vuruşu var ve çok kullanışlı. Arkadaşlar Frank'e şöyle saldırıyorum.
Arkadaşlar Frank'e saldırıyoruz.
Tamam.
Kilim çaldım Mehmet Alp.
Frank gitti.
Çok özür dilerim.
Bu da
Ömer
Adam kaç canlı ışınlandı ya. Kıyamam.
Arkadaşlar sekiz bite saldırın.
Atıyor abi.
Arkadaşlar ben sekiz
En yakın adam şurada şurada. En yakın adam şurada.
Tam Poco'yu kilitledim, Poco'yu kilitledim.
ben sekiz bite öldüm.
sekiz bit öldürdük, sekiz bit öldürdük.
Güç şeyini öldürün. Güç şeyini öldürün.
Neden bir tane vuruşuna gider sekiz bit.
Jackie Jackie Jackie. Öleceğim. Tamam.
Hadi Mehmet Alp, hadi Mehmet Alp, hadi.
Abi,
Yine tek sen kaldın, yine tek sen kaldın.
Adam nerede?
Bilmiyorum.
Nerede? Şurada mı?
Orada.
Orada bir yerde, tamam.
arkana.
Gördüm gördüm gördüm. Hayır, ışınlanmam lazım.
Kaç kaç kaç.
Tamam.
Çimenden git.
Adam çok kötü saldırıyor.
İşte bu.
Yes be.
İşte bu be, işte bu.
Arkadaşlar Nani'yi çok seviyorum ya.
Ama o nasıl yerin altından çıkıyor? Arkadaş.
Arkadaşlar ben bu karakterle çok iyi oynayamadım, o yüzden şey alacağım ben.
O benim bayağı. Efsanevi! Arkadaşlar hep birlikte gelin. Gelin, efsanevi çıktı. Üç deyince durun. Sıklamayın. Bir, iki, üç. Karakter çıktı.
Karakter Colette. Bende var.
Arkadaşlar karakter çıkarttık.
Bende o vardı, sende yok mu?
Normalde bende de var da bu benim başka hesabım.
Arkadaşlar ben Mandy alacağım. Başlayın.
Bir dakika arkadaşlar. Şuradan gidiyorum şöyle.
Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar Mandy de kostümün cadı kostümü.
İki dakika şuradan.
Arkadaşlar Colt var mı? Colt seçeceğim de.
Kostümün cadı kostümü. Colt alma.
Colette'yi bir yükselt.
sekiz bit alıyorum.
Arkadaşlar.
Ya da sen Nani ile kal.
Ben Colette'yi yükselttim bu arada. Haberin olsun.
Yapma.
Kolej. Kolej diye okunuyor.
Colette diyorum ben boşver.
Hadi kim hazır vermedi?
Kim hazır? Rüzgar hazır ver.
Ben hazırım.
Ya Rüzgar.
Bir dakika. Arkadaşlar Rüzgar her an atabiliriz. Duruma bağlı.
Arkadaşlar şu an maça başlıyoruz.
Aa niye çok kötü? <laughs> Arkadaşlar biraz değişiyiz.
Arkadaşlar şu anda maç.
Ah niye tokat?
Evet arkadaşlar ve maça girdik.
Başlıyor.
Efendim.
Arkadaşlar yenileceğiz.
Arkadaşlar Brawl Stars'a Türkçe spiker gelse ne yaparsınız?
Spiker ne alaka?
Ne bileyim.
Arkadaşlar gidiyoruz.
Salladım. Çık lan karşıma.
Lan karşıma canlan oradan.
Ha biri gitti. Bu maç çok iyiyiz. Bu maç çok iyiyiz. Nazar değmesin.
Abi şurada bir şey var.
Öldüm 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 öldüm.
Benim karakter.
Arkadaşlar ben
Ben şeyi aldım.
Gelin lan buraya. Amber sıkıntı, Amber sıkıntı.
Arkadaşlar ben bu karakterlerle çok iyi oynayamıyorum yani. Diğer maç bu arada beyler Edgar alacağım. En güçlü karakterlerimizi alın çünkü Edgar çok seviye.
Rüzgar kendini yem yapar mısın lan?
Ölmedim hala.
Rüzgar bana ver. Param arkadaşlar tekrar.
Ben öldüm mü?
Yok yok ben oynarım, sıkıntı yok. Gel buraya.
Asılma.
Nereye ışınlandı karşıya?
Asılma benim abim oldu.
Neredesin? Şurada bir yerde büyük ihtimalle. Geldim geldim geldim. Oradan çıktım.
Ben sen bana verdin arkadaşlar.
Karşıya gitti sıkıntı yok.
Evet arkadaşlar.
Uf, ıskaladım. Mehmet Alp.
Yes!
Yes.
Arkadaşlar kardeşimden oynadım da nasıldım?
Arkadaşlar ben diğer maç Edgar seçeceğim. Edgar'la çok iyi oynarım ama çok zor rakipler gelecek.
İyiydin iyiydin.
Çünkü ben de Edgar'la oynarım.
Arkadaşlar. Çok sıkıntılı arkadaşlar. Lan.
Amber sıkıntı, Amber hadi alın.
Ama da yok.
Karşıda en sıkıntı adam Amber.
Tamam. Da yok.
Durun durun durun.
Neredesin lan?
Şöyle.
Işınlandı. Ben o. Öleceğim.
Amber Amber Amber.
Öleceğim. Öldüm. Öldüm.
Karşı takımda Gus da biraz sıkıntı bu arada.
Yani o da çok vuruyor yanlış hatırlamıyorsam. Lan yanlışlıkla ışınlandım, hayır.
Tek
Son anda. Karşı takımda tek Amber var ve aşırı güçlü vuracak, dikkat edin.
şurada bir yerde.
Ben de kendimizi yem ettik.
Öldürdüm.
Karşıda oğlum ta nereden vurdum gördün mü?
Sen
Edgar alacağım. Herkes en iyi oynadığı karakterini al. En iyi oynadığı karakteri al. Rüzgar en iyi oynadığı karakteri al.
Niye?
Dur en çok
Edgar seçeceğim.
Tamam.
En, en, en pro karakterim bu.
bir dakika arkadaşlar, star yolundan bir şey var. Bin altında.
Sen en pro karakterim bu dedi.
Abi en güçlü karakterlerinizi seçin.
En, en güçlü karakterim.
Çünkü Edgar çok seviye ve çok adamlar gelecek. Yani çok zor olacaklar.
Ben neyi alayım? Arkadaşlar şey bana karakter seçin.
Benim en çok kupa Edgar.
Sen de video yok.
Da ben Nani ile kalacağım ya. Ertuğrul ben Nani ile kalayım mı?
Rüzgar sen bir ver.
Bir dakika arkadaşlar şuradan.
Oluyor.
Yıldız gücü çok odaklanır bir sıfır kay karakterini bağlı olarak bir puana kadar yükselebilir.
Arkadaşlar şu anda bu maç çok zor olacak. Tamam Rüzgar sen de burada kal.
Saf çelik bunlar
Hadi hazır verin.
Hazır.
Hazır. Rüzgar hazır ver.
Tam bir şeye bakmıştım da. Ne yapıyorsun?
Mehmet Alp'in canı çok az arkadaşlar.
Göm.
Ben böyle konuştum biliyor musun?
Hadi. Tamam. Başlıyoruz.
Şöyle arkadaşlar. Çok heyecanlı.
Arkadaşlar Brawl Stars videolarını seviyorsanız devamını getirelim.
Karşı rakibe bakın oğlum.
Ananı s**eyim.
Karşı rakip uçmuş. Arkadaşlar karşı rakip uçmuş.
Seçmeseydin lan.
Oğlum direkt öleceğim.
Dedim sana senin canın çok
Öldüm.
Öldürdüm bir tane.
az diye. Senin canın çok az abi.
Kardeşimin hesabından oynuyorum arkadaşlar.
Öleceğim abi.
Go.
Tak tak tak.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar çok korkuyorum.
Arkadaşlar öldüm arkadaşlar öldüm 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 öldüm. Arkadaşlar sadece Rüzgar ve bizim bir tane bot arkadaş kaldı. Rüzgar ölecek. Bot arkadaşlar.
Öleceğim öleceğim öleceğim. Ertuğ oynayan Rüzgar'ın hesabından ben oynuyorum.
Bizim Rüzgar'ın adıma gitseydim keşke orada.
Oğlum. Ertuğ, Ertuğ.
Arkadaşlar şu anda Rüzgar'ın telefonunu ben aldım. Topla da çok iyi oynuyor ama oynadığını söylenmez.
Aa, açıyorum.
Dikkat.
Arkadaşlar tek karga ve şey kaldı. Crow.
O kargı değil Kro.
He, Crow işte. Crow'la o ne la? Buz. He, buz.
Çok iyi.
Crow'un
Galiba bu maç gidecek ya. Sen Edgar alma çocuk. Sen Edgar alma.
Arkadaşlar Edgar çok kupa olduğu için çok zor rakipler geldi.
Ya
Gel lan
Edgar'la
bay bay.
ultimi atacağım.
çok iyi oynuyorum yani en çok kupa olan karakterim Edgar. Çok iyi oynuyorum ben Edgar'la normalde ama rakipler çok zor geliyor. Vuracağım bir mermi öldüm, bir mermi öldüm abi.
Ben de beni ta nereden vurdu bir görsen var ya.
Evet, evet. Evet. Evet.
Çok fena arkadaşlar, çok fena. Öldüm mü? Arkadaşlar öldüm.
Hadi çay ol, ol, çay ol, çay ol, çay ol.
Rüzgar sen de öldün.
Ömer burada şey alır mı El Primo? Ertuğ tek ben mi varım?
Yok.
Öleceğim öleceğim öleceğim. Kuruma tek attım. Çok iyi.
Evet arkadaşlar şu anda Ömer'in telefonundan ben oynuyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar mermi
Öleceğim. Öldüm. Öldüm.
Abi adama vuramıyorum bile.
Ya nereye atladın ya? Gitti.
Arkadaşlar bu maç bitti yani.
Ertuğ sen Edgar alma.
Arkadaşlar ben Edgar almayacağım çünkü çok kupa yani yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Benim şarjım çok azaldı. Herkese bay bay, görüşürüz. Bye.
Bay bay.